Evet arkadaşlar, e, sat-, bugün satranç oynayacağız. Bilmeyenler için e, satranç öğreteceğim. E, o zaman taşların kaç puan olduklarını söyleyeyim. Bunlar bu, bu beş puan, bu üç puan, bu da üç puan. Bu sınırsız puan, şah yani. En önemli taş. Bu vezir, önemli taş. Yani bütün her yere gidebiliyor. Böyle çapraz, düz her yere gidebiliyor. Bu dokuz puan. Bu söylediğim gibi üç, üç, beş. Bu da aynılar. Ben her zaman vezirin önünden iki çıkarım. İsterseniz iki çıkın arkadaşlar. İsterseniz çıkmayın. Sizin kararınız. Ben bu arada e, satranç turnuvasına gideceğim. Ee, orada bana yedi tur e, yapacaklar. yedi turda da kazanırsam madalya ve- verecekler arkadaşlar. Yani tatilden sonra gid- gideceğiz oraya. Neyse, lafı uzatmadan devam edelim. Vezirin önünden iki çıkıyor. Biz atı şuraya çıkıyoruz. O atı şuraya çıkıyor. Biz şahın önünden bir çıkıyoruz. O da şahın önünden bir çıkıyor. Sonra biz filin önündekinden bir tane çıkıyoruz. O da filin önünden çıkmak için bir tane çıkıyor. Biz fili şuraya getiriyoruz. Fil çıktı. Şimdi rokumuzu atabileceğiz. O fili ama önü kapalı. Onun için çıkamaz. Doğru. O bir tane çıkıyor kalenin önünden. Biz rokumuzu yapıyoruz. Rok ne demek olduğunu öğreteyim size arkadaşlar. Rok kale ile şahın değiştiği yer. Yani şöyle diyeyim size. Bu kale ya. Bu da şah. İki tane şey olursa kaleyi buraya getiriyorsun. Vezir de şuraya getirdiğinde yani rok yapmış oluyorsun. Diyeyim öyle. Ama e, şu atın ve filin önü e, açılması lazım. Yani at ve fil çıkması lazım orada. Yoksa rokunuzu atamazsınız.
Mesela ben atı çıktım ya şuraya. Fil de şuraya çıktım diyelim. Şimdi rok yapabilirim. Mesela şurada ya kale. Burada da şah var. Rokumu yapıyorum şu an ben. Bunu buraya getiriyorum. Kaleyi de buraya getiriyorum. Yani şuraya getiriyorum. Buraya getirdiğimde bu rok oluyor arkadaşlar. Size öyle diyeyim. İnşallah rok anlamışsınızdır. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilenler için söylemiyorum. Ee, rok böyle arkadaşlar. Bu böyleydi ya. At şuraya mı gelmişti? Ha, buraya gelmişti. Böyleydi. Tamam, o zaman yeni bir şeye başlıyoruz. Bu sefer vezirinden iki değil bir tane çıkacağız arkadaşlar. O da bir tane çıksın. Biz filin önünden bir çıkalım. Çıkmak için yani buradan saldırıya başlayacağız ya. Bir de şah çekelim ya. Doğru doğru. Şah niye çekmiyoruz biz? Aa vezir. Aa vezirin önü açılmış, tamam. Buradan buraya geliriz. Ama şah çekemeyiz çünkü şahın önü kapalı. Sıra kimde? Sıra galiba bizde bizde. Hmm, bir dakika. Arkadaşlar her satrançta rokunuzu yapın. Çünkü rok inanılmaz önemli. Rokunuzu yapmazsanız belki oyunda kaybedebilirsiniz. Size öyle diyeyim. Yani. Hı.
Şimdi ee, kalenin falan e, nereye gittiğini söyleyeceğim. Kale hep düz gider. Yani buradaysa böyle şöyle gider. Dümdüz gider. Kale hep düz gider. At hep L gider. Fil hep çapraz gider. Şöyle. Bak. Şöyle gider. Vezir her yere gider yani. Böyle çapraz da gider. Böyle düz de gider. Dümdüz de gider. Ha, onu söyledik değil mi? Şah bir kare gider. Yani arkadaşlar eğer iki giderseniz e, hakibi diğer oyuncu hakibi çağırır elini kaldırarak ve e, siz kaybetmiş olursunuz. Yani hiç yanlış oynamamamız lazım. Şah hep bir kare gider. Fili zaten söylemiştik, atı da söylemiştik, kareyi de söylemiştik. İşte bunları söylediğime göre videomuz bu kadardı arkadaşlar. İnşallah e, beğenmişsinizdir. E, bilmeyenler için söyledim bu satrancı. İnşallah beğenmişsinizdir. Like atmışsınızdır, abone olmuşsunuzdur. Sizi çok seviyorum. Lütfen like atmayı, abone olmayı, zil açmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim ve benden bir tane kalp alırsınız. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.